Merhaba arkadaşlar, Game Maker eğitim serimize devam ediyoruz. Bu bölümde değişik bir kodu öğreneceğiz. Kodu öğrenmeye devam ediyoruz. Hepsini ince ayrıntısına kadar öğreniyoruz. Sprite X offset, Sprite Y offset. Bunu genelde farklı anlatıyorlar, farklı öğreniliyor. Bunu size şimdi anlatacağım. Sonra uygulama olarak göstereceğim. Öncelikle bir önceki videoda X ve Y'yi öğrenmiştik. X deyince oyun objemizin orijin noktası, Y deyince oyun objemizin orijin noktasıydı. Yani neresiyse burasıysa koyarsan orijin noktasını burası olur X ve Y. Yani resimde kırmızı olan yeri görüyor musun? Şuraya buraya koymuşuz. İşte orası. Peki X offset, Y offset ne demek? Resimle gösterelim. Şimdi bakın, benim orijin noktam burasıysa X offset dersen şuradaki mesafedir. Yani köşeye olan mesafedir. Y offset dersen buradan yukarıya olan mesafedir. Sol köşeye olan mesafedir. Sağ köşeye olan mesafe değildir. Yani ben buradaki noktayı alır şuraya koyarsam buradan sol köşeye olan mesafe olur. Şimdi devam edelim, anlatacağım size. Ayarladığımız orijinin köşeye olan uzaklığına biz sprite x offset deriz. Aslında boyutumuz yüz yirmi dört diyelim şu anda ve merkezi de ortaya ayarladı isek sprite x offset altmış dört demektir. Yani bu köşeye olan uzaklığa, merkezin bu köşeye olan uzaklığa sprite alt tire x offset demişler. Aslında altmış dört. Eğer yüz ise aslında elli ortadaysan. Peki tam ortadaysa burası altmış dört ise burası da altmış dörttür. Değil mi? Bir fark yok ama ortada değilse, yani yüz diyelim buraya. Şuradaysa yetmiş ise burası yetmiştir. Burası yetmiş midir? Değildir. Peki x offset nedir? yetmiştir. Tamam mı? Anladın mı? Burada x'imiz, sprite resmimizin bu arada bu. Sprite resmimizin geçerli. Room'dan bahsetmiyorum. Sprite'ımızın boyutu kaç? yüz yirmi dörde yüz yirmi dört. Yani x değeri yüz yirmi dört demişim. Alakası yok. X değerimiz şu anda şurada duruyor. Tam oraya buraya boş ver. Orijimizin nerede kırmızı olan yer tam merkezde. Yani neymiş? yüz yirmi dört bölü iki altmış dört. Tamam. Şuradayız. Yani altmış dört burası. X, sprite X offset'te orijinin merkezi olduğu için köşeye olan uzaklığıydı. Yani o zaman yüz yirmi dörttü burasının tamamı. Burası altmış dört. Biz buradayız. X'iz. Yani altmış dörtteyiz. Yani altmış dört eksi altmış dört dersem ne olur? Şu köşeye hesap alır değil mi? Ha, artık burada der. Peki altmış dört artı altmış dört deseydim şu köşeyi alacaktı. Anlatabiliyor muyum? Biraz kafanıza dank etmiş olabilir. Devam edelim. Yani x eksi, yani buradayken eksi sprite x offset sıfıra eşit olur. Yani şuraya eşit olur.
altmış dört eksi altmış dört olan orijinimizin x değerini sıfıra eşitledik. Yani artık x'in merkezi burada gibi düşünebiliriz. Aslında değil de x'in merkezinden altmış dört çıkart. Ondan sonra onu bir yerde kullanırsak buraya artık atamış oluyoruz. Merkez hala burada. Sıkıntı yok. Şurada göstermişim. Şimdi gelelim. Yani sprite alt tire x offset sadece bir sayı. Köşeye olan uzaklığın boyutu. Yani en sol veya en sağ demek değil. Öncelikle bunu bilin. Merkezin en sol köşeye olan uzaklığın mesafesi demek. Demek istiyorum ki merkezi nereye ayarlarsan onun sol üst köşesine olan, ama tabii x'e böyle, y'se böyle, sol üst köşesine yatay olarak sol üst köşesine olan mesafesi demektir. Sprite resmimizin boyutu yüz yirmi dörttü. Yani o zaman sprite alt tire offset altmış dört demektir. Hani bir öncekini tekrar tekrarlıyorum. Şimdi bizim objemizin içine yarısı giriyordu ya. Sola basınca objemiz yarısı giriyordu. Onu çözmek için altmış dörde gelince dur demiştik hatta bir önceki videoda. Çünkü x ve y'si objemizin ortasında. Onu sola veya sağa taşımak için işte bu sprite alt tire x offset'i kullanacağız. Şu an nasıl ya, ne alaka diyeceksiniz ama kullanacağız, sıkıntı etmeyin. Yani diyeceğiz ki merkezi alma. Merkezi hani göz önünde bulundurma. Merkezin eksi altmış dördünü göz önünde bulundur diyeceğiz. Şimdi gelelim. Yani şu kadar merkezden şu kadar mesafeyi çıkartınca sıfırdan büyükse kodumu çalıştır gibi bir şey yazacağız. Eğer x'imiz merkezimizin, sprite'ımızın x'imiz neresi? Şurası merkezimiz. Eksi sprite alt tire x offset büyüktür sıfır ise, eğer objemizin merkezi objemizin merkezinin sol köşeye uzaklığını çıkarttıktan sonra büyüktür sıfırdan büyükse, yani tırtıklı olan parantezin içini yap. Zaten biliyoruz x eksi eşittir ship speed. X konumunu ship speed'de yazan değere kadar sola taşı ve ışınla. Şimdi gelelim bunu bir yapalım arkadaşlar size. Objemize gelelim. O B C Spice'imizi açalım. Şuradaki left'imize gelelim. Ne demişiz buraya? If x büyükse altmış dörtten demişiz. Biz bunu böyle demeyeceğiz artık. Biz ne yapacağız? X diyeceğiz. X değerimizden eksi sprite sprite alt tire x offset. Hmm, ne yaptık? X'imizden sprite x offset'imizi çıkarttık. Ne oldu? Bu en sola gitti artık.
Ama room'da değil, sprite'ımızın resmi en sola gitti. Yani şuraya artık göze, şuraya artık, şuraya artık dikkate alıyor. Buraya dikkate alıyordu ya. X'ini aldık, buraya taşı dedik. Tamam, oraya dikkate aldık. Sprite yani altmış dört dedik. Aslında uçağımızın boyutu neyse artık işte onu oraya taşıttırdık. Böyle olunca ya ne yapıyoruz? Şey yazmayı unuttum ya. Yani bu büyükse sıfırdan. Yani demek istiyorum, bu da room'un şeyi. Geliyoruz room'a. Bunun e, sprite'deki resminin en sol tarafı sıfırdan büyükse sola doğru hareket etmesine izin ver. Şimdi play diyelim. Bakalım neymiş? Çekiyor muyum? Çekiyorum. Çok güzel. Bir dakika oldu bile. Yani şimdi de yine ufak bir mesafe kalacak. Bu resmi kötü çizdiğimizden dolayı. Onu şimdi ayarlayacağız. Merak etmeyin. Bir sonraki slaytımda ayarlayacağım. Bak sola gidiyorum. Gördüğün gibi. Evet, artık duvara yarısına gelmiyor. Çünkü burası şurasını ayarladı sprite. Sprite'ımızda o kadar mesafe olduğu için hemen gösteriyorum. Sprite'da bak şu kadar mesafe var, görüyor musun? O yüzden olmuyor. Şimdi gelelim bir sonraki slayta geçelim. Duvar ile arasında mesafe var gördüğünüz gibi. Bunun sebebi sprite'ımızda mesafe olmasıdır. Önceki videolardan öğrendiğimiz gibi resmi otomatik ayarlayalım. Auto trim all frame diyeceğiz. Bak şöyle güzel okkalı bir şekilde bizi ayarlayacak ve artık kenarımız böyle değmeyecek. Gelelim, sprite'ımız buradaydı. Edit image diyelim. Room'u kapatalım, daha iyi görelim. Şöyle ortalayalım. İstersen biraz da küçültelim. Bak gördüğün gibi buralarda mesafe var. Bu mesafeyi nasıl halledeceğiz? Image bölümünden Edit Image'e girdikten sonra Auto Trim All Frames diyeceğiz. O bize bak tam çok güzel bir şekilde ayarlayacak ve bize verecek. Çarpıya basacağız. Artık sprite'ımız hazır. Play tabi şey değişti bu arada. Burada değiştirirsen yine solda sıkıntı olmaz ama sağda sıkıntı olur. Çünkü yine sen şu kadar mesafeyi çıkartmış olursun. Bunu merkezine ayarlayalım. Play diyelim. Şimdi böylelikle e, Sprite X Offset'i de öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bak gördüğün gibi tam kenara değince böyle oluyor. Sağa gidelim. Sağda yine mesafemiz var. Şimdi gelelim. Sağı da hemencik anlatayım. Çünkü sağı anlatırken aynı zamanda size bir şey öğreteceğim. Sanki sanılıyor ki artı dersen de sağ hallolur. Hallolmaz kardeşim. Neden hallolmaz? Çünkü artı diyorsun ama tam merkezdeyse işe yarar o.
Tam ortası olduğu için sprite'ın sağ kesimini almak istersek de x artı deyip yazabiliriz. Ama tam ortası olmasaydı sıkıntı olurdu. X artı sprite alt tire x offset dediğim zaman sağ taraftaki yere ayarlıyoruz demek. Aynı şekilde bak böyle yazdım ama burada size bir şey göstereceğim. X koordinatına artı sol köşe olan uzaklığını ekledik. Sağ tarafa ayarladık. Şimdi hemencik biz de yazalım bu kodu. Sağ tarafa geliyorum. Sağ tarafa geldim. Şunu siliyorum şuradan. Parantezi kapatayım. Evet, X'imizi yazdık. X'i yazdık. Şimdi artı sprite alt tire x offset en sağ olduğu için en sağı ya sayısal değer vereceğiz ya da room width diyeceğiz. Küçüktür. Küçükse yani şu parantezin içindeki kodları gerçekleştir. Room alt tire width yani oda genişliği. Play diyorum ve bunda da göreceksin ki kenara değdiğin zaman tam böyle çok güzel bir şekilde duracak. Yani yarısı girmeyecek veya bir mesafe olmayacak. Gördüğün gibi tam oldu. He, yani bu şu mu demek oluyor yani? Artı dersen sağ taraf güzel olur, eksi dersen sol taraf güzel olur. Öyle bir şey olmaz işte. Sana şunu anlatacağım. Gel şimdi. Bak o bir kere şuralarda mesafe varsa güzel olmaz. Bir kere bunu perfect yapacaksın. Merkezini aldım, buraya koydum. Aha buraya koydum. Aha buraya koydum. Play diyorum. Sola mesafesi yüz yirmi falan oldu. seksen oldu veya sağ mesafesi ise bir oldu. Ama bu ne yapacak? Bak şimdi. Sola gittiğimiz zaman yine bir sıkıntı yok. Ama sağa gittiğimiz zaman bir uçak boyu sıkıntı olacak. Bak görüyor musun? Yani sen bunu sağ olarak da ayarlaman için tam merkezine getirmen gerekir. Bu kodu kullanıyorsan iki tarafa da böyle eşit olsun diye tam merkeze getirmen gerekir. İnsanlar genelde size bunu anlatırken şuradan merkeze center menter yapar. Ve siz sanarsınız ki he, buraya olan uzaklığı buraya olan uzaklığı falan. Öyle bir şey değil. Bu sadece şu köşe olan uzaklığıdır. Veya buradan şu köşe olan uzaklığıdır. Genelde size şunu şöyle yaparlar. Ortası tam burasıymış bu arada. Güzel. Ben biraz daha böyle aşağı indirmek istedim. Şimdi bunu yazdık mı? Yazmışız. Slide'ımızı değiştirelim. Burada anlatılmayan bölüm ise bu X sprite off'lar. Yani sadece merkezdeyken işe yararlar. Sol tarafta sıkıntı olmaz. Sağ tarafta sıkıntı olacaktır. Şimdi merkezi değiştirelim ve anlayalım. Merkezde böyleyken merkezi yaptığımız bak burada kocaman mesafe olmuş. Ya. Y offset'te ise merkezi yukarıda köşe olan uzaklığıdır. Buna da merkezde olmasının önemi vardır. Yeşil olan yer Y offset'in sayısal değeridir. elli ise elli, yüz mesela. yüzde yüz, elliye elli mesela ortada olursa.
Bu sefer de yukarı doğru çıkmasını istiyorsak y eksi sprite alt tire y offset büyüktür sıfır diyoruz. Y değerinden sol üst köşe olan uzaklığı çıktığında yeri sıfırdan büyükse. Pause yapabilirim. Tamam, daha pause yapmama gerek yokmuş. Hemencik bunu da size kod olarak yazayım. Artık mantığını anladık. Şöyle hemencik şurayı siliyorum. Yazıyorum ki eksi yukarı çıkacak çünkü. Tamam. Bunu da hallettik. Hemen bakalım, kontrol etmeden önce aşağıya da yazayım. Bu sefer room height diyeceğiz. Aşağısı çünkü room height ölçüyor. Artı diyeceğim. Sprite alt tire y offset küçük olacak. Çünkü yukarı doğru gidince negatif oluyor ya. Room alt tire height. Height b demek. Play diyelim bakalım. Yukarı gidiyorum. Biraz içine girmiş. Aşağı iniyorum. Tamamdır. Aşağı okkalı olmuş. Başka anlatacağım bir şey var mı? Ya da hızlı anlatmam gerekiyor ondan. Tamamdır. Bitirmişiz zaten. Evet, şu slaytların fotoğrafını çekmenize izin vereyim. Tamamdır. Hallettik. Şimdi şöyle yapalım. Ee, Sprite'ımıza gelelim. Sprite'ımızda bak şimdi merkezimiz burada. kırk beşe kırk bir. Bunu alalım. Middle, gen, middle center diyelim. Resmi güzel çizmediğim için sıkıntı olabilir. Play'e basıyorum. Yukarı çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Gayet güzel. Sola gidiyorum. Yine bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.